Selamünaleyküm kıymetli ve güzel kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Cennet-i Ala'da Recep adında akan bir nehir vardır. Sütten beyaz, baldan tatlıdır buyurmuş. Kim ki Recep-i Şerif'e hürmeten bir gün oruçlu geçirirse inşallah sizlere bizlere nasip olur. O nehirden içirttirir Cenab-ı Allah. Başka bir hadis-i şeriflerinde ise Resulullah Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Recep-i Şerif'in birinci günü oruçlu olan kişi 3 yıllık nafile oruç sevabı, ikinci gününde oruçlu olan ise 2 yıllık nafile oruç sevabı, üçüncü gününde ise oruçlu olan kişi 1 yıllık nafile oruç sevabı, diğer günlerinde ise oruçlu olan bir güne bir aylık nafile oruç tutmuş sevabı kazandırır. Başka bir hadis-i şeriflere baktığımızda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Rabbim şefaatlerine nail buyursun sizleri, bizleri. İnşallah ona komşu olur cenneti alada. Şöyle buyurmaktadır. İkinci cihan serveri ahir zaman Nebisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. 7 gün üst üste oruçlu olan kimseler Allahu Teala ona cehennem kapılarını kapatır. 8 gün üst üste oruçlu olan kimseler ise Allahu Teala ona cenneti alanın kapısını açar. Ya Rabbim bizlere, bütün ümmeti Muhammed'in evladına nasibi müyesser buyur. 10 gün üst üste oruçlu olan kişilere ise değerli kardeşlerim, bunu hiçbir zaman unutmayalım. Allahu Teala ona hiçbir şey sormaz. 15 gün üst üste oruçlu olan kimse ise Allahu Teala geçmiş bütün günahlarını af eder buyurmuş Resulullah Efendimiz. Allahu Teala sizlere, bizlere Recep-i Şerif'e yaraşır, yakışır bir şekilde saygı, hürmet göstermeyi nasibi müyesser buyursun. Oruçlar tutmayı nasibi müyesser buyursun. Nice insanlar çıkacak karşımıza, ehli dal, sünnet-i Resulullah karşı olan insanlar. Böyle bir şeyler yoktur. Farz değildir, şu değildir, bu değildir, bir sürü şeyler söyleyecek insanların kafasını karıştırmak için. Biz bu farzdır demiyoruz ki. Sadece şehrullah, Allah'ın ayıdır. Ona hürmet etmek, hürmet olunur. Onu seven sevilir, onu sayan sayılır diyoruz güzel kardeşlerimiz.
Bizi seven, bizi sayan, biz de onları sevip saymıyor muyuz? Ona göre saygı hürmete kusur etmeyelim. Bu tür insanlara da kulak vermeyelim. Biz böyle ibadetler yaparsak, haşa biz yanlış mı yapmış oluyoruz? Kötülük mü yapmış oluyoruz? Bir de bu videomuzu mümkün olduğu mertebede insanlarla paylaşalım. Onlar da istifade eder. Olur ki arkadaşlar birisi oruçlu geçirir Recep-i Şerif'ini, biz vesile olmuş oluruz. O sevap ne kadar ona gidiyorsa onun ki hiç eksik olmaksızın, hadis-i şerifte öyle geçiyor. Aynı şekilde biz de öyle sevap kazanmış oluruz. Niye? Çünkü vesile olduk. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun inşallah. Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bizden sonra kalanlara selam olsun inşallah.